Birlikte internet kafe similatör oynuyoruz.
Oğlum gayet, gayet iyi.
Start diyelim.
Gayet iyi. Dikkat oğlum bu ne ayak ya? Oğlum ne iğrenç yapmışsınız ya.
İnternet kafemin adı şey olsun.
Vallahi billahi yemin ediyorum. İğrenç ötesi ya. Oy oy oy. Dükkanı açabiliriz. Bu ne lan? Oğlum köpekler möpekler ne oluyor lan şehirde amına ya? Bu ne oğlum, acayip
Bulut kafe olsun. Tamam, start.
Allah Allah. Allah Allah. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor bu şehirde? Bir tane müşteri almışsın içeri ya. Neyse bakalım, dükkanı kaldıralım arkadaşlar ya.
Kumanda nerede?
Oğlum saat 3:40 lan. Arkadaşlar bu arada karnı acıkmıyor. Sabah akşam nargile falan
Bir de bunun ikisi var arkadaşlar. Kanalıma abone. Eğer bir 100 like gelirse onu da oynarım da bu grafikler nereye? Böyle açıyorum. Burası nere? Neyse.
Gecekonduları açmaktan vazgeçebilir misiniz?
Buraya mı gireceğim? Ben burada olmak istiyorum.
Ekonomisine katkıda bulunacak bir iş bu. Fabrikalar kurulacak.
FBI. <laughs> Asansör yok mu be?
İşçi ekmek yiyecek. Tamam ama yuvaları yıkılacak, ocakları sönecek bu kış kıyamette.
Asansör de yok ki. En aşağıya mı ineceğiz?
Kızı vermekten vazgeçiyor musun?
20.000 dolarım mı var?
Para karşılık belki.
Yoksa 2000 mi? Bulamadım.
Tüccar olamazsın delikanlı.
Ya çıkış.
Engini zorlarım.
Çıkıyoruz. Çıkamıyorum.
Kararlı evlenirler.
Niye? Burası arka çıkış mı?
Biri değil çünkü. Sonrası malum.
Buranın çıkışı nerede? Ha, şurası.
Üstüne biter. Ama arsa işinde milyonlar var. Aklı verdim bu hesaba.
Ve çıktık. <clears throat> Çıktık arkadaşlar.
Sizden biriyle evleneceğim.
Benim internet kafem nerede? Şimdi. Oo, burada. Açıyoruz.
En azından 2 milyon masraf edeceksiniz. Sonra gelin kendi yaşamını sürdürecek.
Ben buraya bir ara çırak tutmamış mıydım? Temizle lan şuraları. Temizle temizle.
Seni aklı başında biri diye seçtim.
At bir şunu. Kapat kapıyı. Süpürge nereye gitti?
Arkadaşlarım benden akıllı.
Arkadaşlar süpürge canlandı.
Seni kullanana hemen haber ver.
Ama ben buraya bir ara çırak tutmuştum. Ne oldu? Çıraksız. Çırak filan hiçbir şey yok burada. Temizle.
Aa, ama koltuğumu bile mi götürüyor? O zaman koltuğumu da sileceğiz. Aa, şu ne? Dur. Bir dakika. İyi ki de internet kapatmışım. İnternetsiz oynayınca sadece loading ADS yazıyor. Ama hiçbir şey demiyor. Ya ben şurayı şimdi 2 saat sileceğiz. Sil. Yani burayı da sil, burayı da, burayı da. Sil her yeri. Sil. Sil. Ama yeter ya. Bu kadarını da silemem. Yeter artık. Burayı, burayı. Şimdi burası oyuncu odamız olacağı için. Bir dakika. Close. Yanlışlıkla durdurdum. Bunun bir de ikisi var. Onun için de işte söylediğim gibi 100 like. Tamam. Ve burası silindi. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Ve bunu at. Şimdi bir bilgisayarımıza girelim. Bir bakalım nasılmış. Start diyelim. Nasıl açıyoruz? Ha, tıklamamız gerekiyormuş. Ne yapıyoruz? Zamazor. Şimdi bizim ilk önce bir klima almamız gerekiyor. Bir klima alalım biz. Aldım. Atari'ye gerek yok. Sonra kasa alalım. Kasa şundan olsun. Pervaneliye gerek yok. Klima alacak zaten. Sonra şöyle güzel bir oyuncu sandalyesi olsun. Aa, bak şimdi PlayStation, Xbox filan isterler. Onları da alalım. Şimdi klavye şundan olsun. Mouse'umuz nasıl olsun? Şu güzel. Aha, bilgisayarlara mı geldik? De. Bu ne biçim bilgisayarlar be?
Masaya sabitlenenlerden yok mu?
İşte size İpek'i getirdim. İpek bak babam, annem.
Bu ne? He, bu televizyon. Gerek yok. Ha, masa. Masa da gerekecek, o yüzden
Otur kızım.
şunu alalım. Ha, şöyle bilgisayarlar. Bak hangisini alalım? Şu olsun.
Rahat otursana şöyle.
Tamam.
Şöyle arkana yaslan.
Kargo. O kargolarım gelmiş. Şimdi bunları içeriye taşıyacağız.
Ben hapiste
Aa, masa çıktı içinden. Şimdi bu masayı al.
Bunları konuşmak için gelmedik baba.
Masayı buraya koyacağız.
Olacak 3 tane ilgileniyorum.
Put diyelim. Tamam.
Yeni mi elbisen? Evet. Ayakkabıların da yeni galiba. Sıkıyor mu? Evet, biraz sıkıyor. Eviniz çok sıcak. Bize göre gayet normal.
Bunu alalım. Put. Neresi uygun olur?
Allah'a ısmarladık.
Şöyle bir döndürelim.
Bir dakika bekle.
Hı. Bir dakika ya. Neyse. Oo!
Evet, başlayalım.
Dur dur. Tamam. Al şunu. Bir masa. Masayı ya da ben şuraya koyacağım.
Arabanın anahtarlarını da bırak.
Şöyle döndür, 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 döndür. Şöyle put diyelim. Joystick'i alalım. Twor demeyeceğiz.
Beni istemiyorlar değil mi?
Şu masayı bir...
Ama göreceksin ben kazanacağım.
Ya masa burada dursun ya. Bu da daha iyi olmuş. Masa bug'a girdi. Twor değil ya. Put. Put.
Duvar. Heh. Dur dur. Ters oldu bu. Şuraya at.